İç içe dik üçgenler verilmiş bize. Burada alanların oranını soruyor. Oran sorduğu için x'lerle uğraşmamıza gerek yok. Değer vererek yapabiliriz. İkizkenar dik üçgen dediğine göre kırk beş, doksan, kırk beştir bunun açıları. İçteki dik üçgende de ikizkenar çıkıyor dolayısıyla kırk beş, doksan, kırk beş şeklinde. Dediğim gibi oran sorusu olduğu için değer verebiliriz. kırk beşlerin karşısına bir vererek başlayalım. Bir kere değer verdikten sonra devamını bunlara göre yapmamız gerekiyor yalnız. kırk beşin karşısı bir ise doksanın karşısı kök iki yapmaktadır. Eşitlik verilmiş kök iki. kırk beşin karşısı iki kök iki. Diğer kırk beş de iki kök iki. doksanın karşısı kök iki katı dört şeklinde olmalıdır. Buna göre alan A B C'yi bulalım. Alan A B C taban iki kök iki, yükseklik iki kök iki, taban çarpı yükseklik bölü iki olarak buradan dört çıkmaktadır. Alan C D E üçgenine baktığımızda da bunun kenarları da taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani bir çarpı bir bölü ikiden bir bölü iki çıkmaktadır. Bizden istediği bunların oranları dört bölü bir bölü iki yaptığımızda da sekiz olarak bulunur.